Cumhuriyet Kadınları görev başında. Kampanyamıza desteklerinizi bekliyoruz.
Biz atarız.
Düşüyoruz, ben bunu bağlamak lazım.
Anayasaya hayır diyoruz. İmza kampanyamıza desteklerinizi bekliyoruz. Basın açıklamamız saat 14'te yapılacaktır. Katılımınızı bekleriz.
Sonra sana söyleyeceğim. Gel canım.
Cumhuriyet Kadınları görev başında.
Ekrem Başkanım.
Yapısından vazgeçilemez. Bölünmeye geçit yok.
Bizler Cumhuriyet kadınları olarak TÜRKSÜZ, ATATÜRKSÜZ, GERİCİ, BÖLÜCÜ ANAYASAYA HAYIR diyoruz. Yeni anayasa dayatmasına karşı biz Cumhuriyet kadınları kırmızı çizgilerimizi ilan ediyoruz. Madde 1. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Madde 2. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet içerisinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Madde 3. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı belirtilen şekilde kanundaki gibi ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Anayasamız değiştirilemez. Bu ilk üç maddesinin virgülüne bile dokunulmasına izin vermeyeceğiz.
Anayasanın 66. maddesinde yer alan Türk vatandaşlığının kaldırılması, anayasanın 6. maddesini yani Türk milletinin egemenlik hakkını da ortadan kaldırır. Bu ise anayasanın değiştirilemez maddeleri arasında yer alan 3. maddesinin Türkiye Devleti milletiyle bölünemez bir bütündür hükmünün içini boşaltmak demektir. Bu anlayış toplumu bölmeyi hedeflemektedir. Toplumsal bütünleşmeyi olanaksız hale getirir. Bu soruna karşı HDP ve benzerleri hiçbir çözüm öngörmeyerek amaçlarının etnik ayrılıkçılık olduğunu gösterirken AKP'nin çözümü ise ümmet siyasetinden ibarettir. Etnik vatandaşlık her iki durumda da yurttaşların eşitliğine ve özgürlüğüne yönelik büyük bir tehdittir. Cumhuriyet devrimlerinin, devrim yasalarının anayasadan çıkarılarak laik hukuk devletinin sonunun getirilmesini bu meclisin, şu andaki meclisin yasal ve anayasal olarak yeni bir anayasa yapmaya yetkisi yoktur. Milletvekillerinin sadakatle bağlı kalacaklarına dair üzerine yemin ettikleri anayasayı haksız ve hukuksuz bir şekilde değiştirmeye çalışmaları kabul edilemez. Görüşmeler meşru değildir.